Bmw E46'ya sustalı anahtar yaptık arkadaşlar. Arkadaş anahtar farkıyla. Müşterimiz şu orta sırada görmüş olduğumuz anahtarların hepsinden yaptırabilirdi. En baştaki BMW modelini beğendi. Biz de onu yaptık. Şu an hazır vaziyette. Bir de araç üzerinde test edelim isterseniz. BMW'miz burada. E46'mız. Biz de buradayız. Şöyle bir test yapalım. Şu an kilitli. Açtık. Evet, görüyorsunuz. Tekrar bastık, kilitledi. Şu an açtı. Bir de araç içerisinde deneyelim isterseniz. Bu ara dükkandan da bir görüntü alalım. YouTube kanalımız için. Evet arkadaşlar, bu aracın tüm anahtarları kaybolsa da aracın yanı başında anahtar yapabiliyoruz. Hiç anahtarı yoksa da yapabiliyoruz. Şıkır şıkır çalışıyor. Bir de araca şöyle bir start verelim. Şöyle direksiyon kilidinden kurtaralım. Evet, görüyorsunuz. Canavar gibi çalışıyor. Bmw E46 sustalı anahtar yapımı başarılı. Arkadaş anahtar işi biliyor. 0544 505 69 69.